Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tek örnek t-testi yapacağız. Başka ifadeyle aritmetik ortalamanın testini gerçekleştireceğiz. Bu çerçevede varyansı bilinen ve normal dağılış gösteren bir ana kitlenin aritmetik ortalamasının belli bir aritmetik ortalamadan farklı olup olmadığını test edeceğiz. Buna göre bizim daha önceden belirlenmiş, bilinen, ilan edilen, daha kayıtlarda veyahut da diyelim ki TÜİK'in ilan ettiği bazı istatistikler olabilir. Bunlarla karşılaştırma yaparak bizim örneğimizin acaba aynı aritmetik ortalamaya sahip olup olmadığını belirlemeye çalışacağız. Bu çerçevede SPSS'te Analyze'da Compare Means One Sample T-Test menü dizisini izleyeceğiz. Hipotezlerimiz H0 ve H1 olmak üzere iki tane, her zaman olduğu gibi. H0 hipotezinde bizim mu şeklindeki aritmetik ortalamamızın ki bu bizim örneğimizin aritmetik ortalaması daha önceden bilinen mu0 aritmetik ortalamasına eşit olduğunu iddia ediyor H0 hipotezi. Alfa %5 veya %1 olabilir. Bu bazen %10 da olabilir. Sosyal çalışmalarda %10'u kullanmak da mümkün ama sağlık veya insan sağlığı ile ilgili çalışmalarda %1 daha uygun olabilir. Buna göre SPSS'in hesaplamış olduğu sig, significance yani önem, anlamlılık değeri ile alfayı karşılaştıracağız. Bu sig değeri aslında p-value veyahut da p değeri, olasılık değeri diye de geçiyor bazı yerlerde. Aklımızda bulunması açısından sig ile karşılaştırarak bunu gerçekleştirebiliriz. Buna göre sig eğer alfadan küçükse H0 reddedeceğiz. Yani bunun anlamı ne? Bizim hesaplamış olduğumuz aritmetik ortalama belirlenen veya daha önceden bilinen bir aritmetik ortalamadan farklı diyeceğiz. Eğer sig veya p değeri alfadan büyük ise, belirlemiş olduğumuz alfadan büyükse bu durumda da H0 kabul edilecek. İkisi aynıdır diyeceğiz. Elimizdeki belli bazı sektörlere ait ki bu 3 tane sektör, bunların hisse ortalama karları var. Bunu irdeleyeceğiz. Bu çerçevede öncelikle normal dağılış gösterip göstermediğine bakalım. Bunun için daha önceden gerçekleştirdiğimiz Explorer'da hisse senedinin plots diyoruz. Normal testleri şunu kaldıralım ve OK diyelim.
Evet, burada bakın normallik testini Kolmogorov-Smirnov ve Shapiro-Wilk için veriyor. Her ikisi için de sig değerleri bakın 0.05'in üzerinde. A0 hipotezi normal dağılış testlerinde normal dağılış vardır şeklindeydi. Buna göre bu hipotezi reddetmiyoruz. Çünkü alfa 0.05 aldığımızda sig alfa değerinden büyük olduğu için A0 reddedilmez. O halde biz testimizi gerçekleştirebiliriz. Bu testi gerçekleştirmek için Analyze'dan Compare Means ve buradan da One Sample T-test'e geliyoruz. Buna göre test değişkenimiz hisse senedi karı. Biz burada test value olarak daha önceden bilinen, ilan edilmiş bir değer olabilir. Örneğin burada hisse senedi karı üzerinde durduğumuza göre diyelim ki TÜİK tarafından yıllık enflasyon %20 olarak ilan edildi. Bizim aritmetik ortalamamızın ne olduğunu biz bilmiyoruz. Şimdi hesaplayacak ve sonuçları bize verecek. Buna göre bunu irdeleyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi T testinin sonuçlarını verdi. Bizim hisse senedi karımızın %20.03 olduğunu söylüyor. Bakın burada o değer test değeriyle kıyaslanacak. Test değerimiz %20 idi ilan edilen enflasyon. Acaba biz enflasyonun üzerinde veyahut da enflasyonla aynı mı kar ettik, onu belirlemeye çalışıyoruz. Buna göre hisse senedi karının T değerini, serbestlik derecesini, çift taraflı sig veya P değerini hesaplamış. Bakın mean difference, yani bizim hesaplamış olduğumuz 20.03 ile ilan edilen enflasyon arasındaki fark, yani %20 arasındaki fark, 20.03 ile 20 arasındaki fark 0.03. Acaba bu fark sıfırdan farklı mı değil mi? Bunu test ediyor. Buna göre sig değeri 0.985, alfa 0.5'ten büyük olduğuna göre A0 hipotezi reddedilmez. Yani iki ortalama birbirine eşittir diyebiliriz. Yani enflasyonla aynı oranda hisseler karlılık sağlamıştır diyebiliriz. Aynı sonuca bakın %95 güven aralığı içinde gerçekleştirerek ulaşabiliriz. Alt ve üst sınır değerleri sıfırı kapsadığında istatistik açıdan herhangi bir farklılık olmadığını ya da A0 hipotezinin reddedilmediğini söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.